Çok yoruldum. Ama artık yeter. Derhal uyumalıyım. Üstümü değiştirmeliyim ve uyumalıyım. Hemen üstümü değiştirmeliyim. Pantolonumu giymeliyim. Artık uyuyabilirim. Gerçekten çok yoruldum. Anne, baba, gerçekten siz misiniz? Gözlerime inanamıyorum.
Evet oğlum. Yanlış yoldan hemen ayrıl. Doğru yola geç.
Doğru yol ne baba?
Soygun yapma, hırsızlık yapma.
Oğlum, baban haklı. Artık bir iş bul. Kendi hakkınla paranı kazan.
Peki anne, artık bir işe gideceğim ve kendi hakkımla paramı kazanacağım. Anne, baba, gitmeyin. Ne olur gitmeyin. Hayır. Gitmeyin. Gitmeyin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Musa'nın serisine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Musa annesi ve babasını gördü rüyasında. Aradan 2 gün geçti. Taksiciyle anlaştım ben arkadaşlar. Ama tek bir şartla sizi işe alırım diyor. O da saçını başını düzelt diyor. Saçı sakalı kestir diyor. Yoksa işe alınmazsın diyor. Bunları giyelim. Arkadaşlar takside göstereceğim. Gördüğünüz gibi taksimiz bu. Aldık. Evet. Kuaföre gidebiliriz. İşaretlediğimize göre. Gelmek üzereyiz, hatta geldik. Arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Berberci burası biraz fakir bir yer. Bildiğiniz gibi fakiriz. O yüzden fakir yere geldik. Bu arada ne olursa olsun silahımı yanımda taşıyacakmışım. Öyle dediler. Ben size göstermedim ama. Yani.
Bu güzel arkadaşlar. Sonunda bu saçtan kurtuluyoruz. Ne olur ne olmaz işimizi garantiye bırakmayalım. Sakaldan da kurtulalım. Sakal. Değişik bir sakal. Evet, sakalları kestiriyoruz. Sağ ol abla. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Musa rüya gördü. Bakalım iyi biri olacak mı? Taksi falan ayarlattı ama yani. Biliyorsunuz ilk bölümü izlemediyseniz izleyin. Soygun yapıyordu. Hatta adamın tüfeği çıktı, adamı vurmuştu. Aradan 2 gün geçti. Akşamında gelmiştik, sabah oldu. Bildiğiniz gibi GTA'da zaman çok çabuk geçiyor. Bu arada video biraz uzun olur diye bugünlük sadece 2 müşteri alacağız. O yüzden yani video uzun olur diye. Çünkü arkadaşlar video yüklemek gerçekten çok zor oluyor. Çok uzun süre alıyor. Arda arda yüklüyorum biliyorum ama çünkü erken çekiyorum. Akşam çekip sabah, sabah çekip akşam, bazen de çektiğim zaman yolluyorum. Mesela bu videoyu çekmek için çok uğraştım. Bayağı denemeler yaptım. Bu kaçıncı deneme bilmiyorum. Sabah oldu. Evet. Geldik. Çalışma saatleri de başladığına göre bakalım. 6:45. Tamam. Artık göreve başlayabiliriz. Arkadaşlar bu arada bazı müşteriler paralarını vermiyor. O yüzden öldürmek zorunda kalabiliriz. Yani ezmek zorunda kalabiliriz arabayla. Şimdiden kusura bakmayın yani. Görev vermiyorlar. Basıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar.
İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın. Ama görev basbaya gelmiyor. Bu arada babamızın düşmanları var. Babamız zamanında kötü biriydi ama son anda doğru yolu gördü ve cennete girdi. Arkadaşlar öyle bir şey. Arkadaşlar garajımızda bir araba vardı. Bugün olmadık görev yapmayız. Zaten ilk iş günümüz. İstersek izin kullanabiliyoruz. O zaman bugün gezelim taksimizle. Evet, garajımıza gidiyoruz. İnşallah araba duruyordur. Bu arabayla gezebiliriz belki. Bugün eğlenelim. Taksimizi de garaja koyalım. Beyaz arabayla almaya geliriz. Bu arada o beyaz araba da babamızdan bize kalan tek şeydi. Yani. Araba bu arkadaşlar. Yani çok güzel bir araba. Arkadaşlar bu arada ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Görev yapamadık gördüğünüz gibi. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Görevi çağırdım ama vermediler. Ya görev yoktu ya da izinliydik, bilmiyorum. Bazen izin de oluyor da GTA'da. Taksicilikte. Belki izindir arkadaşlar yani. Ama kusura bakmayın. Bu arada arabamız nasıl? Önünü de göstereyim. Bence çok güzel bir araba. Çaktırmayın, bunu da çalmıştım. Zaten zengin biriymiş. Konuştum, özür dilerim dedim. Senin olsun dedi. Hatanı anlamışsın dedi. Bedavadan araba aldık. Zaten ona piyango bileti çıkmış yani. 11 milyon dolar mı ne çıkmış. Tam iyi hatırlamıyorum. O yüzden delikanlı dedi, senin olsun dedi, gençsin dedi. Altına da yakışmış dedi ve bize hediye etti. Amerika'nın en iyi adamı bence. Biliyorsunuz Amerika'da böyle kişilerle karşılaşmak çok zor.
Arkadaşlar bu arada bu serinin devamı için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Birinci bölüm görüntülenme bayağı almış yani kanalımıza göre. Ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun. Yani görüntülenme geliyor ama abone gelmiyor. Abone olun. Videolar çok daha güzel olacak. O kadar, ne kadar çok abone o kadar çok güzel video demek. Arkadaşlar sizin için uğraşıyorum. Siz de lütfen izleyin. Şu aralardan geçelim. Gezelim biraz. Bu video böyle olmak zorunda kaldı. Kusura bakmayın. Ama diğer bölümde mutlaka görev yapacağız. Yani ben taksici abimize de soracağım. Neden görev vermedin diye. İzinliydin der herhalde de. Görev de olmuyor olabilir. Neyse biraz gezelim. Bir video da böyle olacak. Evet, hız yapalım biraz. Arkadaşlar bu arada benim hakkımda merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazın. Soru cevap yapabiliriz. Bu arada 15 ya da 10.000 aboneye gelince, 5000 aboneye gelince yüzümü göstereceğim eğer merak ederseniz. Yani göster derseniz göstereceğim. Lütfen abone olun bu yüzden. Bu serinin devamı için de like atarsanız çok sevinirim. Ve videolarımızı takip edin. Videolarımız çok güzel olacak. Ne oluyor ya orada? Lan kadının çantasını mı çalmış? Ne olmuş? Gel buraya lan. Lan nasıl kaçtı? Senin cılkını çıkartırım. Lan ölmedin mi sen? Hırsız var hırsız. Abla bir çık ya. Nerede lan şerefsiz? Sen ne yaptığını zannediyorsun lan? Ne çalmış bu? 500 dolar. Güzel. Sahibi de gitmiş zaten. Herhalde zengin biriydi o da.
Evet. Gördüğünüz gibi kadının çantasını kurtardık. Arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Lütfen like atın. Kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kal.